Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Siren Kafa'nın böyle iyi olduğu bir animasyonu izleyeceğiz. Yani Siren Kafa iyi.
Evet. Dur, videoya başlamadan önce cipsimi yiyebilir miyim?
Kardeşim biz videoyu geçelim bari ya.
Şuradan versene bir. Bir versene şuradan.
Lan cipsi hakikaten varmış ya. Al al hadi hadi al.
Şuradan da su versene orada.
Neyse bu kardeşim.
Su var orada.
Oğlum sinema izlemeye mi geldim buraya?
<laughs>
Arkadaşlar animasyonu açıyorum. Kanal sahibini kanalım var ya, açıklamalarında koymuşumdur. Başta ya da sonda. Ana ne oldu la? Bir türlü açamadım şunu. Allah kahretsin. Aç la şunu aç. Yarısını boşa harcadı zaten. Aha böyle küçük kız bunu almış. Aha! Siren kafa. Kafasında siren var, diline bak ya. O ne la? Ay doğmuş. Ha ikili gidiyor. Ha video dondu.
PUBG mi ya bu?
Evet, PUBG'de bu animasyonu PUBG'de yapmış. Şuradaki korkuyor. Şuradaki korkuyor. Ha kız. Ha. Direğe siren kafa zannettiler. Hiçbir şey yok. <laughs> Salak ya. O siren kafa geldi. Aa, kesin adam oradan az önce ne oldu ben görmedim. Siren kafa geçti. Ha.
Oh no. Huh?
Aha.
What?
Gösteriyorlar.
What?
Aha. Siren kafa. Siren kafa. Yakında bunun şarkısını çıkaracak. Bak siren kafanın şarkısı çıkartak mı? Siren kafa, siren kafa, siren kafa, kafa giderim. Zaten arkadaşlar. Gitti la. Aha bizim kafa arıyorlar. Ama iyi burada arkadaşlar.
Yazıklı adama korkuyor. Aha siren kafa geçti.
<laughs>
Uyuyor lan. Ana kadın uyuyor. Lan. Ana taç mı lan lan?
Yürü.
Aha. Ay. <laughs> Adam ya trollüyor. Ne oldu şimdi? Abi bizim gibi ölecek. Zaten bayıldı. Ana. Kızı yememiş. Gördünüz mü? El sal. El sallaşıyorlar siren kafayla. Çok iyi değil mi?
Duygusal tarafı nerede?
Aa bak kaplan. Aa kaplan.
İnşallah bir şey yapmazım.
Ölecek olamaz. Ölecek. Siren kafa. Kurtardı onu. Ana bir şey yapmıyor, ben kötü değilim diyor. Siren kafa nerede ya? O kızı yememiş. Sadece kardeşini getirmiş. Siren kafa da gidiyor ya. Ağaç gibi ya. Ne biçim şey. Aa bir şey söyleyeceğim. Şu çiçekli şey ne? Onu da mı siren kafa getirdi ya?
Tacı. Tacı.
Tacı. Bunu da mı acaba siren kafa getirdi?
Bence de, çünkü bak onun değil. Çünkü şaşırıyor, bak bakıyor.
Aynen öyle.
Aa.
Bakayım. Aha yiyecek vallahi. Hayır yemeyecek, yemeyecek. Aha kıymık batmış. Biri onu oradan vurmuş. Bu animasyonu PUBG'de yapmışlar. <coughs> Siren kafada. Aa bak ödüllendirmiş. E bu nedir?
Aldı ya elini. Öldürecek zannediyor.
<laughs> Sanırım bu delirmiş. <laughs> Geliyorlar ya. Lan ne oluyor la? Kapama. Hadi. Kardeşim lütfen kapama artık ya. Aa gitti. Siren kafa. Kafaların sirenin kafası. Çocuk ona sarıldı.
Ya acıyorum ya.
Evet. Bu arada arkadaşlar komik adam siren kafadan korkuyorlar değil mi?
Artık korkmuyorum.
Oo. Oha! Koşuyorlar. Ne? Aa, Sonic la bu. Sonic.
Senin nesi var?
Oo. Ne diyorlar?
Yarış!
Aa, şeyleri kovalıyorlar. Hayvanları buradan kovuyorlar.
Yok ya.
Hayvanları kovuyorlar. Bak kaçıyor.
Ya hayır hayır, toplamışlar abi.
Kaçırıyorlar. Görüşürüz ve bay bay.